Sevgili seyirciler, Finans Kafe'de Cuma günü birden çok alanda tanıdığımız başarılı bir sanatçıyı, oyuncu, şarkıcı, sunucu Demet Tuncer'i konuk ediyoruz. Demet Tuncer son olarak Dünya Ekonomi Forumu toplantılarında 26 Ocak akşamı Türk Gala Gecesi'nin sunuculuğunu üstlendi. Bu derece önemli bir organizasyonun hem sunumunu yaptı hem de şarkılarıyla, danslarıyla, ilginç renkli tiplemeleriyle, özel gösterileriyle dünya ekonomisine yön veren iş dünyasının temsilcilerini bir anlamda kendine hayran bıraktı, beğeni topladı. Biz de bugün Demet Tuncer'le farklı bir tecrübe olduğunu düşündüğümüz Davos'a ve yine şov dünyasına dair sohbet etmek istiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen bir hafta sonrasında, tam bir hafta da geçmedi.
Evet.
Dinlenebildiniz mi? Önce öyle sorayım.
Hayır, dinlenemedim çünkü ondan sonra dün TRT'nin 40.
Gayet yorucuydu.
yılıydı. Onun için gittik.
Hı.
Akşam oyun vardı. Yarın da Amerika'ya uçuyorum. Bol uçuşlu ve <laughs> evet, ama çok güzel geçti Davos.
Son derece yoğun <laughs> bir tempo.
Yani büyük bir zaferle geri döndük. O yüzden bütün çok çok olumlu.
Yansımalar son derece olumlu gerçekten.
Gerçekten tarih yazdık Davos'a.
Ayrıntılı konuşalım. Hatta belki biraz dedikodu bile yaparız.
Sevinirim tabii.
Ama ben öncesinde Demet Tuncer'e dair biraz sohbet edelim istiyorum.
Tabii ki.
Çünkü öncesinde pek çok önemli çalışmanız olmasına rağmen kamuoyu popüler anlamda ilk kez sizi bir diziyle, Çocuklar Duymasın dizisindeki Mary karakteriyle tanıdı. Doğrusu hani nasıl karşıladığınızı merak ediyorum böyle diziyle gelen popülerlik. Hani Türkiye'de başarı ve popülerlik dersem siz ne düşündünüz? İlk anda gelen bu tanınırlık size ne düşündürdü?
Şimdi Mary'den önce ben zaten Amerika'daydım.
Hı.
Amerika'dan geldikten sonra Türk-Amerikan Ticaret Odası'nda genel müdürlük yapmıştım 1,5 sene. Ve o Türkiye'de benim müzik ve tiyatro adına profesyonel tanımalarına zaten imkan yoktu.
Hı.
Televizyona çıktığınız zaman sanatçı olmasanız bile insanlar sizi her gün görüyorsa, televizyonda görüyorsa mutlaka o size bir popülerlik getiriyor zaten.
Hı. Hı.
Ve ben de buna karşı değilim. Çünkü hedefiniz kitlelere ulaşmaksa o zaman onlara en kolay nasıl ulaşabilirsiniz?
Hı.
Televizyon kanalıyla.
Radyoda sadece sesinizi dinliyorlar ama televizyonda görüntünüzle sesinizi oturtabiliyorlar.
Doğru.
Ve dolayısıyla yapmak istediğiniz, üretmek istediğiniz diğer projeleri de sizi televizyonda görerek ve daha da görmek isteyerek takip ediyorlar ve takipçiniz oluyorlar.
Hı. Evet, yaptığınız işleri <clears throat> eğer böyle bir popülerlik vesilesiyle daha çok duyurabiliyorsanız bu çok anlamlı bir mecra o zaman.
Evet.
Bunun bir mahsuru yok elbette.
Ama bunu magazinle karıştırmamak gerekir. Yani benim mesela tabii mesela çoğu insan diyor Demet Tuncer bu kadar işi yapıyorsun Davos'ta artık bunun üstü yok diye konuşuyorduk.
Evet, evet. Belki oradaki nüansa biraz vurgu yapıyoruz, doğru. Hı.
Yani sunuculuksa bunun üstü yok. Performanssa Davos bütün herkesin dünya ekonomisini elinde tutan herkesin önünde bunları yaptın. Ama neden biz seni daha çok görmedik? Neden tanımadık? Çünkü paparazzi veya magazin dünyasının içinde değilim.
Hı.
Onlara bir şey veremem. Maalesef bir malzemem yok.
O hassas bir denge, onu korumak çok zor olabilir.
Evet.
Aslında hani o dengeyi korumaya uğraşmak mı yoksa yaptığın işle kendinden emin devam etmek mi?
Evet.
O da bir seçim galiba.
Aynen bu, evet, konuşmak, hani bazılarının arkasından konuşurlar, bol konuşurlar veya şunu yaptım bunu yaptım diye, ama zaten yaptığınız iş güzel ise insanlar bırakın sizin yerinize konuşsunlar.
Evet. Hı.
Zaman alabilir ki benim de Çocuklar Duymasın'dan sonra başka bir dizim olmadı.
Evet. Hı.
Çünkü Çocuklar Duymasın'daki Mary karakteri çok güzel bir noktadaydı ve onun altına düşürecek başka bir şey istemedim.
Hı.
Onun üstüne çıkartacak başka bir proje de olabilirdi. Ve o anlamda dizi anlamında şu anda hala beklemedeyim.
Hı.
Sinema dizi anlamında. Diğer yelpazenin diğer taraflarına ben yöneldim.
Ama zaten çok yoğun gözüküyor.
Evet.
Ben bazı notlar da aldım. Özellikle bu dizi öncesinde yaptığınız çalışmalara dair ve hayli bir birikim var. Hani siz anlatın istiyorum ama en azından şunu söylemem lazım. ABD'de hem eğitim hem profesyonel yaşam birlikte gitmiş.
Evet.
Üstelik eğitim derken hem müzikal tiyatro eğitimi hem siyasal bilgiler eğitiminden söz ediyorum.
Evet.
İkisi aynı anda sürmüş.
Evet.
Nasıl oldu bütün bunlar?
Şimdi hikaye şöyle başladı. 1990 yılında, yani bu her sene oluyor aslında. Gençlere bunu ne kadar tanıtıyorlar bilemiyorum ama lise 2'de İngilizce eğitim veren liselerde <clears throat> Milli Eğitim Bakanlığı ile Amerika Birleşik Devletleri'nin ortak bir bursu var. Lise birincisi seçildim. Ben 90'da Ankara'ya gönderildim. Ve yine Türkiye içerisinde lise birincilerinin gönderildiği bu Ankara'da mülakat yaptılar ve mülakatı kazanıp ben Türkiye'yi temsilen Türkiye birincisi seçildim, Amerika'ya gönderildim.
Bir Türkiye'yi temsil etme durumu baştan beri varmış.
O zaman evet, o zaman başladı.
Peki. <laughs>
Şimdi anne baba abla avukat olunca tabii onlar Türkiye'yi temsilen kızım gitti ki baba da Milli Talebe Federasyon Başkanlığı yapmış zamanında. John F. Kennedy'nin bursuyla gitmiş. Ama tabii ben lisede gidince ona biraz daha önden, o 23 yaşına gitmiş, ben 15 yaşına gittim.
Önde.
Ve oraya gittiğim zaman 15 yaşımda ilk defa liseye devam ederken, lise son ve lise 4'ü okuduk orada. Küçük Korku Dükkanı'yla müzikal tiyatro, profesyonel müzikal tiyatro hayatıma başladım. Üniversiteye geçtiğimde de
Aslında çok küçük yaşta bir başlangıç olmuş.
çok küçük yaşta, evet, profesyonel anlamda öyle.
Evet.
Ve tabii üniversiteye geçtiğimde ders notları geldiğinde babam bu acting diyor, oyunculuk, dans, bilmem ne.
<laughs> Bu nereden çıktı? <laughs>
İşte ne var? Hani evet, seçmeli aldım derken öyle seçmeli meçmeli değil, sen siyasal bilgilere gideceksin, geleceksin ve diplomat olacaksın.
Seçmeli aldım. <laughs>
Ama ben kopamadım. Diplomat olacağım dedim, söz de verdim. Fakat istediğim şekilde, istediğim tarzda ben Türkiye'yi temsil edeceğim dedim. Ve sözümü yerine getirdim galiba, getirmeye de devam edeceğim. Davos benim için gerçekten çok büyük bir zaferdi.
Evet.
Benim ve Türkiye adına. Çünkü çok büyük bir sorumluluktu benim için.
Evet.
Ve çok iyi onu sitesinden şöyle bir yüklendik, aldık, götürdük.
Evet, şöyle bir rahat nefes aldı herkes.
Çok güzel. Evet.
Bunun hep beraber farkındayız.
Çok iyi bir diplomat olduğumu düşünüyorum orada.
Evet, hani müzik, tiyatro olmasa uluslararası ilişkiler olurmuş derken şimdi böyle bir sentez ortaya çıkmış.
Tabii.
Son derece mutlu bir durum.
Evet.
Peki orada Broadway tecrübesi var mı?
Broadway tecrübesi yaşayamadım. Şöyle yaşayamadım. 95 senesinde direktörümüz Florida Devlet Üniversitesi'ne geçiyordu. Florida Devlet Üniversitesi'ndeki müzikal tiyatro bölümü de Broadway için çok önemli bir bölüm. Oradan da zaten ilk akademik oyunu Broadway'e taşıdılar. Giderken de Demet bir oyuncu, bir öğrenci alabilirim yanımda, transfer edebilirim junior döneminde. Ve ben seni istiyorum, gelmek ister misin dediler. Ben babama sordum tabii. Ne işin var? Hayır, sen diplomat olacaksın diye bir bana cevap gelince ben gidip söyleyemedim bile direktörüme ve haber yolladım Demet gelemiyor diye. Belki gitseydim daha farklı şeyler olacaktı. Ama şu anlamda çok memnunum. Yaşamam gereken farklı bir tecrübe varmış. Hiç asla pişman değilim.
Evet ama tabii böyle hani yaşamın bir kısmında tesadüfler de devreye giriyor ama bir yerden sonra hani neyse seçiminiz hani su akar yolunu bulur diye galiba o noktaya.
Evet, evet.